Herkese merhaba. Bugün sizlerle daha önce işlediğimiz konular ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Hangisi Arthur'un kişilik özelliklerinden biri değildir diyor. Bakalım. O asla fikrini değiştirmez. Stubborn kelimesi inatçı anlamına geliyor. B'ye bakalım. O arkadaşlarına hediye almayı sever. Burada generous kelimesi olması lazım ama yok. Bu yüzden cevap B seçeneği. C'ye bakalım. O para harcamaktan nefret eder. Baktığımızda mean kelimesi cimri, o anlama geliyor. D'ye baktığımızda her zaman lütfen der. Bu da onun kind yani kibar olduğunu gösteriyor. Cevap Bursa. İkinci soruya bakalım. Yukarıdaki bilgiye göre kim yüz yüze iletişim tercih eder? Baktığımızda Helena telefon görüşmesi yaparak, Carl mesaj göndererek, Sophie sosyal medya kullanarak iletişim kurmakta. Ama Alex'e baktığımızda kafede oturup arkadaşlarıyla saatlerce sohbet etmekte. Yani sorumuzun cevabı Alex, yani A. Bu soruya bakalım. Bu soruda bir grafik görmekteyiz. Grafik sorular kolay ama dikkat gerektiren sorular. Soru kökü ne diyor? Hangisi doğru değildir diyor. A'ya bakalım. İnternetten bir şey satın almak Helena'nın en sevdiği etkinliktir diyor. Baktığımızda doğru olduğunu görmekteyiz. B'ye bakalım. Hepsi aynı oranda sosyal medya kullanmakta. Bu da doğru. Diyarbakır'a bakalım. Jakob zamanın 5'te 1'ini makale okumaya harcar. 5'te 1 %20 demek doğru. Ama C seçeneğine baktığımızda Alice zamanın yarısını fotoğraf paylaşarak ve sohbet ederek geçirmiyor. Bu yüzden cevap C seçeneği. Bu soruda internet kullanımı var. İnternet kullanımına bakalım. 2017'de bunun %50 olduğunu görmekteyiz ve gittikçe artmakta bu. Soru kökü ne diyor? Hangisi doğrudur diyor. A'ya bakalım. Geçmişte daha fazla insan interneti kullanmakta. Baktığımızda %50 geçmişteydi ve daha zamanla artmakta bu. B'ye bakalım. İnternet 2017'den önce insanların dikkatini çekmemekte idi. Baktığımızda 2017'den önce de internet kullanımı fazlaydı. C'ye bakalım. 2017'de dünya nüfusunun yarısının internet erişimi vardı. Baktığımızda bunun doğru olduğunu görmekteyiz. %50 yarısı demek. Ve Diyarbakır'a baktığımızda araştırmacılara göre gelecekte daha az insan internet kullanacak. Bunun da yanlış olduğunu görmekteyiz. Bu yüzden cevap C şıkkı. Burada Frank ile Maya arasında bir diyalog görmekteyiz ve 3 tane soru var. Ama şıklara baktığımızda 4 tane soru var. Hangisinin cevabı yoktur? Bakalım. Birinci boşluktan hemen sonra onun mucidi, icat tarihi ve alanı ile ilgili bilgi görmekteyiz. Yani ne ile ilgili araştırma yaptığın sorusunun cevabı bu. İkinci boşluğa baktığımızda cevap olarak Guglielmo Marconi onu icat etti diyor. Bu da kim sorusunun cevabı, kim icat etti? Son boşluktan sonrasına baktığımızda yaklaşık olarak sadece 1 mil diyor. 1 mil bildiğiniz gibi uzunluk bildirmekte. Yani B seçeneği de gitti.
Diyarbakır'daki how often kelimesinin cevabı yok. Cevap Diyarbakır. Burada Beyza ile Jensen arasında bir diyalog görmekteyiz. Hangisi boşluğa gelmez diyor. Beyza'nın söylediği söz önemli. Daha iyi bir insan olmak, daha başarılı bir öğrenci olmaktan daha önemlidir diyor. Herkes, özellikle gençler diyor, bu ilkeye dikkat etmeli, daha fazla dikkat etmeli. Jensen bununla ne demek istiyorsun diye soruyor. Beyza ne diyor? Demek istediğim insanlar, özellikle gençler diyor, bla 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 yapmalı. Şimdi parçaya baktığımızda olumlu bir şey bulmamız gerekiyor ama soru kökü hangisi gelmez diyor. Yani olumsuz bir şey bulmamız gerekiyor. A'da ne diyor? Yaşlı insanlara saygılı olmak olumlu. C'de ne diyor? Herkese karşı adil davranmak olumlu. D'ye baktığımızda arkadaşlarına karşı dürüst olmak, bu da olumlu. Ama B'ye baktığımızda sadece derslerle ilgilenmeli. Bu yanlış. Cevap Bursa. Burada bir tablo var gördüğünüz gibi. Kitap okumayla ilgili kitap türleri ve okunan kitap sayısı. Hangisi yanlıştır diyor. A'ya bakalım. Her bir genç farklı türde kitap okumayı tercih ediyor. Baktığımızda hepsinin farklı türde kitaplar sevdiğini görüyoruz. B'ye baktığımızda Olivia insanların yaşamlarıyla ilgili kitaplar, yani bu biyografiye denk geliyor. Bu da doğru. D'ye bakalım. Jordan diyor diğerlerinden daha az kitap okumuştur. 9 kitapla doğru. Ama C'ye baktığımızda Cindy yeni yerler öğrenmeyle ilgili kitaplar seviyor. Baktığımızda Cindy gothic yani korkunç ve realistik gerçekçi kitaplar sevdiğini görmekteyiz. Bu yüzden cevap C seçeneği. Burada bir poster görmekteyiz. Posterde bilgiler var. Hangisinin cevabı yoktur diyor. 4 tane soru var. Bir tanesinin cevabı yok. B'ye bakalım hangi ekipman lazım? Burada helmet gerekli diyor. Kask yani cevabı var. C'ye bakalım kiminle iletişim kurulacak? İletişim kurulacak kişi Joseph. Yani bunun da cevabı var. D'ye bakalım etkinlik ne kadar sürecek? Burada 4'te başlayıp 6'da bittiğini görmekteyiz. Yani 2 saat. Ama etkinliğe katılım ücreti ne kadar diyor. Bu sorunun cevabını görmemekteyiz. Cevap Adana. Burada bir et tarifi vermekte gördüğünüz gibi. Onunla ilgili iki tane soru var. 9 soruya bakalım. Tarifte yani yemek pişirme kitabında Melinda bu tarifi görüyor ve akşam bunu yapmaya karar veriyor. Ama diyor elinde sadece yağ, maydanoz, tuz ve yoğurt var. Bunlar çok önemli. Yağ, maydanoz, tuz ve yoğurt. Peki resimlere bak, şıklara baktığımızda hangi resimde bunu görmekteyiz? Tabii ki C seçeneğinden görmekteyiz. Bu yüzden cevap C seçeneği. 10. soru ve son soru. Yukarıdaki tarifte diyor bilgi yoktur. Hangisiyle ilgili bilgi yoktur? Baktığımızda steps of the process yani yemek pişirme adımları, onunla ilgili bilgi görmekteyiz. Çünkü first, second var.
B'ye bakalım malzemeler. Malzemeleri de görmekte çünkü sarımsak, havuç, biber olduğunu görüyoruz. C'ye bakalım pişirme zamanı. Burada 30 dakika boyunca pişirmesi gerektiğini söylüyor. Bu da var. Ama D'ye baktığımızda o yemeği en iyi nerede yersiniz? Bununla ilgili bilgi yok. Bu yüzden cevap D seçeneği. 9C dedik, 10D. Sorularımız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.